Konfederasyonumuzun Genel Başkanı, emekçinin, yoksulun, garibanın, emekli, dul yetimin, taşeronun, hepsinin sesi olan asgari ücretteki duruşu, taşeronlar konusundaki duruşu, kitlelerde kadroya geçemeyen taşeronların sorununu çözen, sürekli takip eden, kıdem tazminatı kırmızı çizgimiz diyen, genel kurul kararı alan bir liderden bahsediyorum. Emekçinin sesi olan büyük liderden, Türk İş'in genel başkanından söz ediyorum. Vatan söz konusu olduğunda alanlara çıkan, hain darbelere dur diyen, böldürmeyiz diyen, emekçinin her daim yanında olan, destekleyen, korkusuzca bildiğini, doğruları savunan emek dostundan bahsediyorum. İşçinin ağabeyi, Türk İş ailesinin babası, Genel Başkanımız Sayın Ergün Atalay'ı sizlere hitap etmek üzere buraya davet ediyorum. Buyurun Sayın Genel Başkanım. Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Fahri Özkan da aramızda. Arkadaşlar, arkadaşlar Genel Başkanımızı bir lütfen kürsüyü bırakın.
Değerli kardeşlerim,
Arkadaşlar kürsüyü.
bizler işçiyiz. Sabah beşte yataktan kalkıp altıda yola çıkan, tulum giyen, akşama kadar çalışan, akşam altıdan sonra evine ulaşan, cefası çok, sefası az olan, dünyaya yorgun gelip yorgun giden işçi topluluğuyuz. Hepinizi Türk İş Yönetim Kurulu adına, Başkanlar Kurulu adına, bir milyon dört yüz bin Türk işçi ailesi adına hepinizi bu güzel bölgede, Trakya'da, Çerkezköy'de saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Türk İş nerede? Biz oradayız.
Değerli kardeşlerim, dokuz Temmuz'da Ankara'da üç konfederasyonla beraber ortak toplantı yaptık. Akabinde son bir ay içerisinde Türkiye'nin yedi bölgesinde bin dört yüz tane sendikacıyla yol haritası çizdik. Akabinde seksen bir ilde, bütün illerde işçilerle beraber işçilerin, emeklilerin sıkıntılarını, problemlerini ülke gündemine taşıdık. Akabinde dedik ki ilk mitingi Trakya'da yapıyoruz. Bugün Türk-İş Yönetimi, arkamda duran Başkanlar Kurulu, şube başkanlarıyla beraber huzurlarınızdayız. Değerli arkadaşlarım, değerli kardeşlerim, haftaya Salı günü Zonguldak'tayız. Emeğin başkentindeyiz. Ekim ayının sonunda meclis açıldıktan sonra iki bin yirmi beş yılı bütçesi görüşülmeden evvel Türkiye'nin en büyük mitingini Ankara'da yapacağız. Değerli arkadaşlarım, biz büyük bir aileyiz. Bu kurum yetmiş üç yıldır Türkiye'de. Bu kurum bir milyon dört yüz bin, toplam dört milyon bir aileyi temsil ediyor. Zaman zaman sıkıntılarımız oluyor mu? Her gün oluyor, her an oluyor. Örgütlendiğin zaman işten atılıyorsun. Belediye değiştiği zaman işten atılıyorsun. Özel sektör üç kuruş para vermekte imtina ediyor. Değerli arkadaşlarım, biz işçiler Ocak ayındaki aldığımız maaşı Nisan ayında almıyoruz. Nisan ayında aldığımız maaşı Haziran ayında almıyoruz. Temmuz'da aldığımız maaşı Aralık ayında almıyoruz. Öyle bir kötü vergi düzenlemesi var ki bunu kabul etmek, bununla ilgili olumlu bir görüş bildirmek mümkün değil.
Vergide adalet istiyoruz. Direne direne kazanacağız.
Değerli arkadaşlarım, her meselede taşeronda, staj mağdurlarında, çıraklıkta, emeklilikte ne problem varsa ülke gündemine buradaki arkadaşlarla beraber, sizlerle beraber taşımaya gayret sarf ediyoruz. Zaman geliyor miting yapıyoruz. Zaman geliyor eylem yapıyoruz. Zaman geliyor işi durduruyoruz. Değerli arkadaşlar, biz bu ülkede yasama değiliz, yargı değiliz, yürütme değiliz. Biz bu ülkede sivil toplum örgütüyüz. İşçinin, kadının, çocuğun sıkıntılarını, problemlerini ülke gündemine taşıyoruz. Mecliste altı yüz tane vekil var. Burada da değerli kardeşlerimiz, burada vekil arkadaşlarımız hoş geldiler, sefa getirdiler. Belediye başkanlarımız da burada. Değerli arkadaşlarım, biz bu ülkede değerli arkadaşlarım, işçi, işsiz, çiftçi, emekli, biz bu ülkenin yüzde altmış beşiyiz. Sağdan say, soldan say, mecliste tulum giymiş, işçi kökenli beş tane arkadaşımızı göremezsiniz. Tulum giymemişsen, sabah beşte kalkmamışsan, işçinin meselesini zor anlatırsın. Çiftçilik yapmadıysan, çiftçinin meselesini zor anlatırsın. Ben burada oradaki altı yüz tane kıymetli kardeşimi sıkıntıya sokayım diye konuşmuyorum. Ülkenin bir gerçeğini anlatıyorum. üç yüz elli taneye yakın işveren kökenli vekilimiz var her partiden. Gönül şunu istiyor. Bir grup toplantısında genel başkanlarımız bir tanesi çıkıp desin ki örgütlenin. Evvela kendi işverenlerine söylesin. Desin ki örgütlenmeden ürkmeyin. Örgütlenmeden korkmayın. Ama maalesef bugüne kadar bunu yüksek sesle duyma imkanı bulmadık. Bir an evvel o sese işçilerin ihtiyacı var. Bizim ihtiyacımız var. Sizin ihtiyacınız var. Meclise yoksanız inanın Türkiye'de çok az sesiniz çıkıyor.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Değerli kardeşlerim, sabah sabahın altısında yola çıktınız. Akşamın bu saatlerinde bu alandasınız. Sizi bu alanda fazla tutup sıkmak falan istemiyoruz. Ama bu alandan dertlerimizi, sıkıntılarımızı ülkeyi yönetenlere, meclise anlatmak mecburiyetindeyiz. Zaman zaman bu arkamda bulunan arkadaşlar, ben dahil olmak üzere hayatımın her noktasında ben iş yeri temsilciliği yaptım, işçilik yaptım, denetim kurulu üyeliği yaptım, yönetim kurulu üyeliği yaptım, mali sekreterlik yaptım. Ben lafı uygun bir laf değil ama demek mecburiyetindeyim. Türk İş yetmiş üç yıllık bir kurum. O kurumun dört yüz elli tane delegesi var. O delegelerin bundan yedi ay evvel yüzde doksan dört oyunu alıp bu kürsüden size seslenen bir kardeşinizim.
Yaşasın onurlu mücadelemiz.
Değerli arkadaşlarım, işverenlerle mücadele edersin, sermayeyle mücadele edersin, siyasetçiyle mücadele edersin ama evin içinden bir avuç kardeşimiz evini taşlamaya kalkarsa inanın ayıp ediyor. Ayıp ediyor, günah işliyor. Seçtiğiniz adamın başında sonuna kadar durmak mecburiyetindesiniz. Durmazsanız sizi parça parça ederler. Sizi bu ülkede nefes alamayacak duruma getirdiler. Aynı tabloyu yarım asırdır yaşıyoruz. Aynı tabloyu. Çünkü belli kurumlar sermayenin, emperyalistlerin kontrolünde. Diyorlar ki işçileri, sendikaları, sendikacıları itibarsızlaştırın, sıkıntıya sokun. Ben bu milletin önündeyim. Ailem var, kardeşlerim var, çoluk çocuğum var, televizyonlar var, hepinizin elinde telefon var. Bir yerde yatıyorum, bir yerde yiyorum, bir yerde içiyorum. yirmi dört saat bu toplumun önündeyim. Çuvalım boş, çuvalım boş. Nokta kadar bir şey yakalasalar sizi de beni de sokağa çıkartmazlar. Haberin olsun.
Türk İş nerede? Biz oradayız. Birleşe birleşe kazanacağız.
Değerli arkadaşlarım, bu ülkede emekliler on iki milyona çalışmaya mecbur ediyorlar. Asgari ücretliler on yedi milyona çalışmaya mecbur ediyorlar. Bu bölge sanayinin kalbi. Bu bölgede Trakya'da, Kırklareli'nde, Tekirdağ'da en az bu bölgenin insanı kadar ekmek yemek için, ekmek sahibi olmak için, aşı için, işi için bu bölgeye gelen kardeşlerimiz var. Bunlar buraya tatil yapmaya gelmediler. Bunlar buraya ekmek parası kazanmak için geldiler. Onun için bu bölgedeyiz. Onun için bu alandayız. Bu alandan Türkiye yönetenlere sesleniyorum. Diyorum ki taleplerimize kulak verin. Özellikle toplu sözleşmelerde kamu öncüydü. Öyle bir noktaya geldik ki kamu asgari ücret seviyesine düştü. Bu ne zaman oldu? Bir buçuk senede oldu. doksan dört krizini hatırlıyorum. iki bin bir krizini hatırlıyorum. iki bin sekiz krizini hatırlıyorum. Ben de siz de böyle bir tablo görmedik. Dün aldığımızı bugün alamıyoruz. Bugün aldığımızı yarın alamıyoruz. Öyle bir noktadayız ki insanlar geçinmekte zorlanıyor. Sloganımız şu: zordayız, geçinemiyoruz. Aynen öyle arkadaşlar. Zordayız, geçinemiyoruz.
Vergide adalet istiyoruz.
Değerli kardeşlerim, bu ülkede her gün altı tane işçi iş cinayetine kurban gidiyor. Bir o kadar güvenlik görevlisi de biz bu alanlarda bu toplantıları, mitingleri rahat yapalım diye güvenlik görevlisi bu ülke için can veriyor. Bu ülkede tankın önüne yatanlar da var, tankı alkışlayanlar da var. Bu ülkede terörle ilgili arasına mesafe koymayanlar var, terörle ilgili can verenler de var. Bu alanda bulunan bizler, bu ülke yoksa sendika yok, parti yok, dernek yok, oda yok. Trakya'dayız. Yanı başınıza Yunan yığınak yapıyor. Kıbrıs'ta yığınak yapıyor. Suriye'de yığınak yapıyor. Bunların arkasında Amerika başta olmak üzere İngiltere, Almanya, İsrail, bir sürü devlet bu ülkeye düşmanlık yapmaya devam ediyor. Değerli arkadaşlar, on ay oldu, kırk bini geçti. Filistin'de çocukları, bebekleri, kadınları, gazetecileri, işçileri, sendikacıları her gün İsrail katlediyor. Dünyanın kılı kıpırdamıyor, kılı. İlk fırsatta bu oyunu bu ülkeye yaparlar. Fırsat verirsek haberiniz olsun. Onun için hangi partiye oy veriyorsanız verin. Nasıl düşünüyorsanız düşünün. Hepimizin Türkiye Cumhuriyeti'nden yana olma mecburiyeti var. Bu bayraktan yana olma mecburiyeti var. Gazi Mustafa Kemal, silah arkadaşları, yirmi altı Ağustos, değerli arkadaşlar, bugün ne bugün öyle önemli bugün, bugün Afyon'da Gazi Mustafa Kemal Atatürk meşaleyi yaktı gün. otuz Ağustos üç gün sonra bu ülkenin aydınlığa çıktığı gün. Onun için bunları bilmek, bunları iliklerimize kadar hissetmek mecburiyetindeyiz. Değerli arkadaşlarım, taşeronlar haber bekliyor. Ülkeyi yönetenler dedi ki taşeronları kadroya geçireceğim. Staj mağdurları, çıraklıklar haber bekliyor. Dediler ki problemimizi çözeceğim. Bugüne kadar tık yok. Ocak ayında alana başka zam. Temmuz'da alana başka zam. Temmuz'da yirmi dört nokta yetmiş üç verildi. Değerli arkadaşlar, Eylül ayında da yirmi dört nokta yetmiş üçü vermek mecburiyetindeler. O bilem yetmiyor. Ocak ayında sözleşmeler başlıyor. Bu sendikalar size gelip soracaklar. Ne istiyorsunuz? Siz bir karar almadan hiçbir sözleşmenin altına bir tane sendikacı imza atmayacak. Atamaz, atmayacak, haberiniz olsun. Ona göre Ocak ayında, Mart ayındaki sözleşmeleri dikkatle takip edin.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Yaşasın sınıf dayanışması.
Değerli kardeşlerim, altı yüz doksan altıdan kadroya geçen arkadaşlarımız var. Aradan uzun seneler oldu. Hala tayin nakil hakları yok. Bir sürü sıkıntıları var. Burada ücret de yok, ülkeye bir zarar da yok. Meclis, Çalışma Bakanlığı bir an evvel bu meseleye makul, mantıklı bir çözüm bulmak mecburiyetinde. Değerli arkadaşlarım, son bir haftada üç yüz tane yangın oldu. Özellikle bu alandan o yangında emeği olan işçilere, Mühendislere, uçağı kullananlara, itfaiyecilere sizin adınıza teşekkür ediyorum. O yangında olağanüstü gayret sarf ettiler. Emek sarf ettiler. Onlara buradan Türk İş Toplu adına teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlarım, özellikle özellikle örgütlendiğin zaman kapının önüne koyuyorlar. Belediye değişiyor, kapının önüne koyuyorlar. Ben imkan olursa buradan çıktıktan sonra Çatalca'da bulunan Trakya Et Süt Ürünleri Polonez Sucuk markasıyla oraya gideceğim. yüz kırk altı tane kardeşimizi işten attılar. Yabancı sermayeyle bir problemimiz yok. Yurt dışında kanunlara uy. Yurdun her yerinde işçi haklarına uy. Türkiye'ye geldiği zaman işçi kapının önüne koy. Bu doğru bir bakış açısı değil. Bunlara birilerinin dur demesi lazım. Onun için bu alandan bir daha sesleniyorum. Oradaki işverenlere, belediyelere, özellikle işten atılan işlerle ilgili bir an evvel attığınız işleri geri alın. Türk İş kapınızın önünden ayrılmaz. Türk İş bunun hesabını ülkeyi yönetenlerse sormak mecburiyetinde. Onun için bu alandan çıkınca arkadaşlarımızla beraber orada olacağız.
İnadına sendika, inadına Türk İş.
Değerli kardeşlerim, biz işçiler olarak ne istiyoruz? İnsan onuruna yaraşır bir yaşam talep ediyoruz. Han istemiyoruz, hamam istemiyoruz, yat istemiyoruz, kat istemiyoruz. Diyoruz ki nefes alacak bize bir ücret verin. Türk İş olarak işçinin, emeklinin insana yakışır koşullarda hayat olsun diye mücadele ediyoruz. Çalışanın, emeklinin hakkını arıyoruz. Sokaktaki enflasyonu en iyi biz biliyoruz. TÜİK'in açıkladığı rakamlara inanmıyoruz. Değerli kardeşlerim, üyelerimiz başta olmak üzere tüm emekçilerin taleplerini ülkenin her yerinde, her noktasında dile getirmeye devam ediyoruz. Emeğimizin karşılığını gelirimizin enflasyon verilerine göre kurban edilmemesi için gayret sarf ediyoruz. Buradan bir kez daha belirtiyorum. Türk İş'in bu alandaki işlerin taleplerini bir an evvel yerine getirin. Yerine getirene kadar, duyana kadar Türk İş, sendikalar, emekçiler alanda olmaya devam edeceğiz.
Yaşasın sınıf dayanışması.
Türk İş nerede? Biz oradayız.
Değerli kardeşlerim, hayat pahalılığı, yüksek enflasyon, adaletsiz vergi sistemi, işsizlik, kayıt dışı istihdam, güvencesiz çalışma sorunlarının altında ezilmemek için bu alanlarda olmaya devam edeceğiz. Bozulan ekonominin bedelini biz ödeyemeyeceğiz. Kardeşimizin biri soldan bağırıyor. Diyor ki geçinmekte zorlanıyorum. Nefes almakta zorlanıyorum. Bu mesele çözülene kadar beraber yol yürümeye devam edeceğiz.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, kitlerde, kamuda nerede sorun varsa Türk İş orada olmaya devam edecekler. Örgütlenmenin önündeki engelleri aşmak için beraber mücadele edeceğiz. Türk İş sizin eviniz. Türk İş bizim evimiz. Ben emanetçisiyim. Buradaki arkadaşlar emanetçisi. Kimi istiyorsanız onu seçin. Seçtiğiniz müddetçe öbür seçim altı ay kalana kadar yanında aileniz gibi, kardeşiniz gibi, kapı gibi durursanız nefes alırsınız. Ama kapı gibi durmazsanız, evinizi taşlarsanız, üç beş arkadaşa fırsat verirseniz, onları konuşturursanız bu sorunları aşamazsınız. Haberiniz olsun.
Ergün Başkan sen bizim her şeyimizsin. Türk İş sizinle gurur duyuyor.
Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, bu ev, bu ev, bu çatı işçinin çatısı, işçinin evi. Trakya'da böyle bir miting, böyle bir eylem gördünüz mü?
Zonguldak'ta, Ankara'da işçinin bize nerede ihtiyacı varsa orada olmaya devam edeceğiz. Birliğinizi muhafaza edin. Aranıza üç beş kardeşimiz girer. Onlar da saygı duyun. Ama onlara fırsat vermeyin. Verirseniz emeğinizi zayi edersiniz. Kendinizi zayi edersiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sevgiler sunuyorum. Evinize, yolunuza, işinize sağlıkla, sıhhatle ulaşın. Kardeşlerimize selam söyleyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Evet. Evet. Biz de buradan Türk İşimizin Genel Başkanı Ergün Atalay'a bu mitingdeki güzel konuşmasından dolayı biz de emekçiler olarak teşekkür ediyoruz. Hep birlikte vergide adalet diyoruz. Az alandan az, çok alandan çok kesilsin istiyoruz. Örgütlenmenin önündeki engeller kalksın istiyoruz. Taşerona kadro istiyoruz. Kamu toplu sözleşmesinde herkesin yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç ekini alsın istiyoruz. Evet, bugün Türk İş bu alanlardaydı. Emekçiler sesini duyurmak istedi. Vergide adalet dedi. Vergide adalet diyen, taşerona kadro isteyen, kıdem tazminatı brüt asgari ücretin on iki katı olsun diyen Türk İş emekçileri sağ olun, var olun.
Tekirdağ'dan, Lüleburgaz'dan, Çorlu'dan, İstanbul'dan buraya gelen tüm emek dostlarına, kardeşlerimize biz de Türk-İş Konfederasyonu olarak teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız arkadaşlar.
Ey arkadaş, uzak durma, emeğin için Türk işe gel. Yağmaya talana izin verme, Türkiye için Türk işe gel. Türkiye, Türkiye, Türkiye işte, Türk işte, Türkiye demek güzel. Türkiye, Türkiye, Türkiye işte, Türk işte, Türkiye daha güzel. Ekmek için, vatan için, başı dik olmalı insan için.
Evet, Gökhan. Evet. Türk İş'in değerli üyeleri, bugün buradan ayrılıyoruz ama iş yerlerimizde, sokakta, meydanlarda sendikasızlaştırmaya hayır diyeceğiz. Vergide adalet isteyeceğiz. Kıdem tazminatını asgari ücretin on iki katı brüt olsun diye çaba göstereceğiz. Durmak yok. Hep beraber Türk işimize, örgütlenmeye önem vereceğiz. Biz Türk İş olarak bugün Çerkezköy'de başlattığımız vergide adalet geçinemiyoruz mitingini resmi olarak sonlandırıyoruz. İyi ki varsınız. Ayaklarınıza sağlık, yüreklerinize sağlık. İnşallah üç Eylül Zonguldak mitinginde buluşmak üzere.
Türkiye, Türkiye, Türkiye demek güzel. Yağları söküp atma.